Evet arkadaşlar, az önce dinlemiş olduğunuz bağlama A1KP model kodlu tam profesyonel özel seri olarak yaptırdığımız maun ağacından kısa sap bağlamadır. Elimdeki bağlama. Detaya girmeden önce şunu belirtelim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bağlamanın hakkında detaylı bilgiye sahip olmuş olursunuz. Yanı sıra ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan da ürünü inceleyip güvenle siparişinizi oluşturabilirsiniz. Bu bağlamalar yaklaşık 9 aylık bir periyotta çıkıyor. 2 ya da bilemediğiniz en fazla 3 ustanın eli değiyor. Ve de sorunsuz, hatasız, uzun ömürlü olması için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Biraz hızlı konuştuğum için, biraz da burnum dolu olduğu için özür dilerim. Sözler karışabiliyor. Şimdi arkadaşlar, bağlamamız maun ağacından yaprak olarak yapılmıştır. 40,5 cm boyunda tekne boyu vardır arkadaşlar. Kapak kenarı beyaz akgürgen çıtalarla dönülmüş. Kapağımız ladindir. Burada bir üçgen kravat motifimiz var. Kapaklı ses çıkış yeri üstte ve altta yer alıyor. Pul manyetik ya da eşik altı yok. Pul manyetik zaten profesyonel bağlamalarda tavsiye etmiyorum. Eşik altı ekstra isterseniz taktırabilirsiniz. Bir de üzerini kestirmeden harici kutu equalizer kullanırsınız. Bağlamanın dokusunu bozmadan güzel olur. Bunun hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Akgürgen ağacından yapılmış sapımız var. Sap kenarları da akgürgen. Klavyesi maundur, abonoz değil. Nokta sedeflerimiz, pelesenk nokta sedefli kaliteli burgularımız var. Ağaçtır tabii ki. Bir de püskülümüz var tabii ki. Tonunu başta dinlediniz. Biz eşik ayarlarına, perde, kulak ayarlarına elimizden geldiğinin fazlasıyla dikkat ediyoruz ve hatasız, kusursuz bir şekilde sizlere göndermeye gayret gösteriyoruz.
Gayet net. Perdeler yerinde olan bir bağlamadır. Bunun da alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim.